K A V U N U N faydaları. Yaz mevsiminin en güzel meyvelerinden biri kavundur. Kavun nefis tadı ile sofraların ve mezelerin olmazsa olmazıdır. Bu nefis meyveyi yerken kavunun faydaları nelerdir diye hiç merak ettiniz mi? Biz sizler için merak ettik ve kavunun faydaları konusunda mini bir araştırma gerçekleştirdik. İşte madde madde kavunun faydaları. Kavun bağışıklık sistemi için çok önemli vitamin ve mineraller içermektedir. Bağışıklık sistemini güçlendirme etkisi çok fazladır. Vücudunuz için tehdit olabilecek her türlü virüs ve bakteriye karşı etkili bir savunmadır. Kalp ve damar sağlığı için kavunun faydaları çok fazladır. İçerisinde bulunan zengin potasyum mineralleri nedeniyle kalp ve damar sağlığı açısından çok etkili olmaktadır. Kanserle mücadele etmek için de kavun yenmesi etkili olacaktır. Yaz aylarında sık ama kararında yenilmesi gereken bir meyvedir. Vücut içerisinde bulunan serbest radikallerin atılmasına yardımcı olmaktadır. Stres ve yorgunlukla mücadele etmek için kavun bir numaralı seçenektir. Kalp atışının normal atmasına yardımcı olan kavunun faydaları stres ve yorgunluk üzerinde de çok fazla olacaktır. Kavunun bir diğer önemli faydası ise göz sağlığı üzerinedir. Göz sağlığını korumanız için faydalı ve etkili bir meyvedir. Diyabetle mücadele ve diyabeti kontrol altına almak için de kavunu düzenli olarak tüketmelisiniz. Çok aşırı tüketilmesi ishal gibi durumlara yol açabilmektedir. Bu nedenle dengeli ve düzenli olarak yenmesi sağlıklı olacaktır. Akciğerlerinizin sağlığını korumak için de kavun tüketmeniz şarttır. Özellikle sigara kullanımına bağlı olarak oluşabilecek akciğer problemlerine karşı kavun etkili bir meyvedir. Kadınlarda yaşanan pek çok adet problemi için de düzenleyici bir meyvedir. Kilo vermenize yardımcı olması adet düzensizliklerine katkılı olacaktır. Diyet yapanların her gün tüketmesi gereken bir meyvedir. Kavunun faydaları arasında kilo vermeye yardımcı olması eklenebilir. Sigarayı bırakmak isteyenlere kavun yardımcı olacaktır. İçerisinde bulunan zengin besinler sayesinde sigarayı bırakmanız için katkıda bulunabilir. Gebelik dönemlerinde kavun tüketilmesi önerilmektedir. Ayrıca, gebe kalmak isteyen kadınlar için de kavun tüketilmesi önerilmektedir. Bağırsakların düzenli ve sağlıklı çalışabilmesi için de kavun etkili besin değerlerine sahiptir. Diş ağrıları, cilt ve saç bakımı için de kavun faydalı bir besindir. Bunun dışında kavun çekirdeğinin de pek çok faydası bulunmaktadır. Yukarıda saydığımız ve aklımıza gelmeyen daha pek çok faydası ile kavun tüketimi sizi ve sağlığınızı korumaya yardımcı olacaktır. Bu paralelde özellikle yaz aylarında doğal kavunları sık ve düzenli olarak tüketmeniz gerekmektedir. Bu şekilde sağlığınızı koruma noktasında önemli olacaktır.